Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Beyne yedeyk derslerimizin birinci kitap, birinci ünite alıştırmaları kardeşlerim. Evet, müderrisun öğretmen, talibetun öğrenci. Nasıl bir öğrenci? Kız öğrenci. Burada ne var? Tay marbuta var. Dolayısıyla bunun müenneslik alameti, bunun karşıdaki muhatabın görmesek bile kız olduğunu anlıyoruz. Aynı şekilde tabibetun doktor demek ama nasıl bir doktor? Bayan doktor. Tay marbuta var. Dişlik alameti. Mühendisun mühendis. Ehun erkek kardeş demek kardeşlerim. Erkek kardeş. Uhtun kız kardeş. Sadikun dost, arkadaş. Sadikatun müennes yine aynı şekilde dost demek. Haza ismu işare, işaret ismi erkekler için bu haza müzekker, müzekker diyoruz kardeşlerim erkekler için. Hazihi yine ismu işare, bu ve müennes. Huve zamir, o demek ne için? Erkekler için. Ne demek? Müzekker. Yani erkekler için müzekker kelimesini kullanıyoruz. Dişiler için ise müennes diyoruz. Hiye yine aynı şekilde zamirimiz ve ne? Bayanlar için müennes. Bunları ezberleyelim arkadaşlar. Müennes nedir? Müzekker nedir? Evet. Müderrisun öğretmen, talibetun kız öğrenci, sadikatun bayan, dost erkekler için yine aynı şekilde dost, tabibetun bayan doktor, mühendisun mühendis erkek. Haza bu demek ama burada ne var? Erkekler için. Dolayısıyla burayı eşleştiriyoruz. Hazi yine aynı şekilde bu demek ama muhatabımız müennes. Değerli kardeşlerim, bu kitabı alırken yanında bir C D veriliyor. Bu C D'nin içeriğinde seslendirmeler var. Bu seslendirmeler yardımıyla orada söylenen kelimeleri buradaki kutucuklara işaretliyoruz. Son çıkan kitaplarda bu C D'ye e, ulaşamıyorsunuz maalesef. Çünkü vermiyorlar. Dolayısıyla biz e, açıklama bölümüne gerekli olan linki atarız. Oradan indirip buradaki seslere göre bu kutucukları işaretlersiniz kardeşlerim. Buraları geçiyoruz.
Devam edelim. Burada kardeşlerim bize sayıları öğretiyor. Vahid bir demek. İsnen iki, selâsetun üç, erbaatun dört, hamsetun beş. Aşağıda eşleştirmeler yapmamızı istiyor. Bu dört kardeşlerim iki, beş, bir ve üç. Dolayısıyla bir tane kitap olanı bir ile işaretleyeceğiz. Şu şekilde. dört olanı dört tane olanla eşleştireceğiz. Bu şekilde eşleştirmeleri yapacağız kardeşlerim. Bunları da sizler de yaparsınız. Devam edelim. Burada bize karışık olarak birden beşe kadar olan rakamları vermiş. Biz artık öğrendik zaten. Bunun üç olduğunu, bunun bir olduğunu, bunun beş ve bunun dört olduğunu biliyoruz. Bunları ne yapacağız? birden beşe kadar yerleştireceğiz. Yerleştirelim. Burada ne gelecek? iki gelecek. Buraya üç gelecek. Buraya dört gelecek ve buraya beş gelecek. Buraları geçiyoruz. Bunlar dediğimiz gibi aşağıda linkini vereceğiz. O linkteki seslere göre buradaki sayıları işaretleyeceksiniz, göstereceksiniz, çalışacaksınız inşallah. Bu gelen alıştırmada bakalım. Hel ne demek? Hel, mı mi dedik, mısın, misin, ente, sen demek. Pakistani, Pakistanlı mısın? Irkını soruyor. Sonunda şeddeli bir y var. Pakistan, sen Pakistanlı mısın? Evet, demek ki hel nedir? Mısın. Mısın, misin. Naam, evet demek. Ene, ben demek. Pakistani, Pakistanlıyım. Hel, mısın, misin dedik. Enti, sen. Dikkat edersek kardeşlerim burada enti diye gelmiş. Niye? Muhatabımız bayan olduğu için. Pakistaniyetun sonunda da bir dişlik alameti tayı marbuta var. Pakistan ırkından mısın diye soruyor ama muhatap ne? Müennes, bayan. Dolayısıyla Pakistan ırkından mısın sen? Naam, evet. Ene, yine ben demek. Pakistaniyetun, Pakistanlıyım. Evet, ırkının Pakistanlı olduğunu söylüyor. Dolayısıyla biz burada bu alıştırmaya göre kardeşlerim burada ne var? Müzekker, erkek var. Burada bayan var. Dolayısıyla erkekler için bunu, bayanlar için ise bunu kullanacağız. Yapalım. Hel ente Türkiye? Sen Türk müsün? Ene Türkiye diyeceğiz.
Türkiyetun için hel enti, artık enti diyeceğiz. Hel enti Türkiyetun, naam ene Türkiyetun diye cevap vereceğiz. Diğerlerini de aynı minvalde yapıyoruz kardeşlerim. Evet, devam edelim. Burada ne var? Haza neydi? İsmu işare, işaret ismi ve bu demek erkekler için. Demek ki muhatabımız haza dediğimizde muhatabımız erkek. Dolayısıyla erkek birine hitap ediyoruz. Ehun erkek kardeşti. Ehi sonunda ya var. Dolayısıyla e, nispet yası. Kardeş ne oluyor? Kardeşim oluyor. Erkek kardeşim. Bu erkek kardeşim huve, o müderrisun, öğretmendir. Öğretmendir. Huve müderrisun. Evet, bunun için yapmış. Biz de bunun için yapalım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken en önemli konu muhatabımız bayan. Müennes yani. Dolayısıyla muhatabımız bayan olduğu için biz haze diye başlayamayız. Neyle başlayacağız? Hazihi diye başlayacağız. Hazihi uhti. Bu kız kardeşim. Yine zamirimizi bu sefer ne yapacağız? Huve'yi ne yapacağız? Hiye yapacağız. Hiye müderrisetun. Huve olmayacak. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta buydu kardeşlerim. Devam edelim. Min eyne ente. Burada sorumuz nereden, nerede yaşadığıyla ilgili, ırkıyla ilgili değil. Ne demek? Min, den, dan, eyne, nere, den, nereden. Ente sen, sen nerelisin anlamında. Ene ben, min Pakistan, Pakistan'danım. Pakistan'danım. Pakistan'da yani. Burada min eyne enti diyeceğiz artık. Min eyne enti, ene min Türkiye diye cevap vereceğiz. Diğerleri de yine aynı şekilde bunun yerine zamirine koyacağız. Min eyne huve, huve min Suriye diye cevap vereceğiz. Bu misalde ismi Halid ne diyeceğiz? İsmi Halil, ismi Hadice, ismi Muhammed ve ismi Fatıma. Ene Türkiye, ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Ben min Türkiye, Türkiye'denim. Altta Türkiye'de yaşadığını söylüyor. Üst tarafta da ırkının ne olduğunu söylüyor. Bunun için yapalım. Ene Suriyetun, ene min Suriye. Bu şekilde. Diğerlerini de siz yaparsınız kardeşlerim. Bu alıştırmalar Konunun özeti mahiyetinde ene ne demekti? Ben demekti. Ente erkekler için sen, huve erkekler için o. Evet. Şöyle teker teker eşleştirmeler yaparak her biri için kardeşlerim bunlar teker teker yapacağız. Sonra ente için teker teker yapacağız. Sonra huve için teker teker yapacağız. Evet, ene talibun ben öğrenciyim, talebeyim. Ene müderrisun ben öğretmenim. Ene tabibun ben doktorum. Ene Mısri ben Mısırlıyım. Ene Türkiye ben Türk'üm. Ene Suriye ben Suriyeliyim. Irkından bahsediyor. Burada da ben değil de, de sen öğrencisin, sen öğretmensin, sen doktorsun, sen Mısırlısın, sen Türksün, sen Suriyelisin. Sonra huve için yapıyoruz. Gerçekten alıştırmalar çok. Yani bu alıştırmaları yapan kardeşlerimiz konuyu anlamamaları, öğrenmemeleri mümkün değil. Yeter ki biraz gayret edelim, üzerinde duralım ve alıştırmaların hepsini yapalım. Ene yine ben demek. Enti sen ama ne için? Müennes. Artık muhatabımız ne kardeşlerim? Bayan. Hiye o demek. Yine nedir? Müennes. Ene talibetun artık ne oldu? Sonunda tay marbuta var. Dişilik alameti. Ben talebeyim. Ene müderrisetun ben ben öğretmenim. Ene tabibetun ben doktorum. Ene Mısriyetun ben Mısırlıyım. Ene Türkiyetun ben Türk'üm, ben Suriyeliyim diye yine aynı şekilde sen talebesin, sen öğretmensin, sen doktorsun diye devam eder. Yine aynı şekilde o zamiriyle devam ediyoruz. Min eyne ente? Sen nerelisin? Evet. Sen nerelisin? Muhatap bayan. O nereli ve o nereli? Erkek. Bunlar erkek. Bunlar bayan. Müennes yani müzekker müennes. Ene min. Ben Pakistan'danım. Ente. Her birini teker teker yapacağız. Biz birer tane örnek verelim. Ente min Türkiye diyelim. Yani sen Türkiye'densin, Türkiye'densin. Enti artık bayan müennes. Enti min Mısır. Enti min Mısır. Sen Mısır'dansın. Yine huve zamiriyle ve hiye zamiriyle bunları yaparız kardeşlerim. Hel ne, neydi? Mısın, misin, mı, mi artık hangisi olursa. Hel ente sen Pakistani Pakistanlı mısın? Hel ente Türkiye sen Türk müsün diye devam ediyor. Hel enti diye söylediğimizde ise sonunda ne var? Dikkat ederseniz Dişilik alameti var. Sen Türk müsün mesela? Naam, evet. Ben Pakistanlıyım. Pakistan ırkındanım. Haza, bu ismu işare erkekler için yine aynı şekilde ismu işare ama ne için? Müennes. Yukarıdaki müzekker erkekler için. Haza ahi. Haza sadiki. Bu benim dostum. Bu benim erkek kardeşim. Haza uhti. Biz haza uhti diyemeyiz. Çünkü muhatap uhti kız kardeş demek. Dolayısıyla bizim ismi işaremiz, işaret ettiğimiz isim dişi olduğu için, müennes olduğu için dişi bir isim, işaret ismi kullanmamız lazım. Hazihi uhti, hazihi sadikati dememiz lazım. İsmi, ismim. Şimdi ismun neydi? İsmun isim demek. İsmi, ismim demek. Buradaki me şuradan geliyor kardeşlerim. İsmim Halid, ismim Havle, ismim Halil, ismim Hadice. Demek ki ismi kelimesi de bir değişiklik olmuyor. Muhatabımız müennes veya müzekker olduğunda bir fark arz etmiyor. Ene'de olduğu gibi. Burada kardeşlerim Halid bu kelimeyi çıkarmak için bize alıştırmalar verilmiş. Halil, Havle, Hadice, bihayr. H harfinin çıkartılışını bize öğretmiş oluyor. Aynı zamanda başlangıçta ve ortada nasıl yazıldığını da öğrenmiş oluyoruz. Burada iki birbirine yakın kelimenin çıkartılışlarının farklılığını öğretmek için burada yine aynı şekilde karra, K harfi kalın bir harf, kerra, nehirah, nehiratun da diyebiliriz. Burada sonu T olduğu için sonuna H koyarak nehirah şeklinde de okuyabiliriz. Nekira, bunun gibi bize kelimeleri öğretiyor. Burada Allah Azze ve Celle'nin kitabı Kur'an-ı Kerim'den kardeşlerim bize H harfinin nasıl çıkartılışı ile ilgili bir alıştırma verilmiş. Bunları okuyup yapalım kardeşlerim. Mesela bir örnek yapalım. Estaizu billah. وَلَلْ آخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. Bu gelen alıştırmada kardeşlerim ismi ismim demek. Buradaki me nereden geliyordu? Nispet yasından Fatıma, ene ben, Mısriyetun, Mısırlıyım. Yani Mısır ırkındanım. Ene bin Mısır. Mısır'da yaşadığını söylüyor. Ben Mısır'danım. Ehlen ve sehlen. Hoş geldin.
Evet, Türkiye için, Mahmud için yapalım. Bunun için İsmi Mahmud, Ene Türkiye, ben Türk'üm. Ene min Türkiye, ben Türkiye'denim. Ehlen ve sehlen, hoş geldin diye diğerlerinde aynı şekilde yapılacak. Haza ismi işare, bu demek erkekler için. Ahi, erkek kardeşim. Erkek kardeşim. Huve o müderrisun, mühendistir. Mühendistir. Ehlen ve sehlen, hoş geldin. Bunun için yapalım. Burada yine dikkat etmemiz gereken ismi işareye, işaret ettiğimiz isme dikkat etmemiz. İşaret ettiğimiz isim bayan olduğu için uhti, kız kardeşim demek. Dolayısıyla biz artık haze ismi işaresini kullanamayız. Ne diyeceğiz? Hazihi uhti, bu benim kız kardeşim. Huve yine kullanmayacağız. Çünkü hiye kullanacağız. Karşımızdaki muhatap bayan. Hiye tabibetun, ehlen ve sehlen şeklinde yapacağız. Diğerlerini de aynı şekilde yaparız. Bu alıştırmada Esselamu aleyküm ve aleykümselam. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Keyfe haluk. Nasılsın? Keyfe nasıl? Nasılsın? Halin nasıl yani? Halin nasıl? İyi misin? Bi hayrin, iyiyim. İyiyim. Velhamdülillah. Allah'a hamdolsun demek. Allah'a hamdolsun, iyiyim. Ma cinsiyetuke? Uyruğun ne? Me ne demek? Soru edat. Ene, ben Pakistan ırkındanım. Pakistan ırkındanım. Ehlen ve sehlen. Hoş geldin. Bir için yapalım. Evet, bunun için yapalım. Şimdi muhatabımız müennes. Burada biz resmi görmesek dahi, bayan olduğunu görmesek dahi muhatabın artık tay marbutadan dolayı, dişlik tesinden dolayı muhatabın bayan olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biz artık zamirleri müennes yapmamız lazım. Keyfe haluke diyemeyiz. Ne dememiz lazım? Keyfe haluki. Nasılsın? Karşıdaki muhatap müennes olduğu için. Bi hayrin velhamdülillah. O aynı. Ma cinsiyetuki. Buradan yine aynı şekilde ne yapacağız? Zamirimizi, bitişik muttasıl olan zamirimizin harekesini kesre yapacağız. Muhatap müennes olduğu için. Burada nasıl cevap vereceğiz? Ene Türkiyetun ehlen ve sehlen diye alıştırmamızı bitireceğiz. Diğerlerini de siz yaparsınız.
Şurada bir kardeşlerim vasıl hemzesi var. Vasıl hemzesi başta tek başına okunduğunda okunur ama bir kelimeye bitişik olduğu zaman vasıl hemzeleri okunmaz. Bu bir kuraldır. Mesela ismun dediğimizde oradaki vasıl hemzesini okumak zorundayız ama başına B ile geldiği zaman Besmele'deki Bismillahirrahmanirrahim dediğimizde oradaki bismi arasındaki o i bir ismi değil de bismi diye okunuyor. Dolayısıyla o aradaki vasıl hemzesi başka bir başına başka bir kelime geldiği için onunla birleştiğinde okunmuyor. Vasıl hemzesini böyle bilelim. Yani ma ismuke değil de mesmuk, mesmuke diye okuyoruz. Vasıl hemzesi düşüyor. Okunmuyor yani. Muhatabımız, muttasıl zamirimiz, yine karşı muhatabımız erkek olduğunu hemen anlıyoruz. Mesmuke ne demek? İsmin ne? İsmi Bedir. Min eyne ente? Nerelisin? Ene min Türkiye. Türkiye'denim. Hel ente Türki? Sen Türk müsün? Naam ene Türki. Yani ben Türk'üm. Ehlen ve sehlen. İkbal için yapalım. Diğerlerini siz yaparsınız. İkbal erkek ismi. Yine aynı şekilde Mesmuk diyeceğiz. Mesmuke. İsmi İkbal. Min eyne ente? Ene min Pakistan. Hel ente Pakistan? Naam ene Pakistan. Ehlen ve sehlen deriz. Burada birkaç arkadaşımızla beraber birbirimize sorular sormamızı istiyor. Mesmuk ismin ne? İsmi Ahmet, ismi Mahmud diye karşılıklı olarak isimleriniz neyse onları söylersiniz. Ene min Türkiye, min eyne ente diye karşıya soru sorursunuz. O da nereli olduğunu söyler. Ma cinsiyetuke, ene Türki, ene Mısri, ene Suri diye cevaplar verilebilir. Esselamu aleyküm. Nasıl bir cevap veririz? Ve aleykümselam. Mesmuke, ismi Es'ad. Keyfe haluke? Nasılsın? Ene bi hayr elhamdülillah diye cevap verebiliriz. Min eyne ente? Neredensin? Ene min, ene min Türkiye. Ma cinsiyetüke? Ene min Türkiye, ene min Kurdi, ene min Arabi. Nasıl artık hangi ırka sahipseniz onu söylersiniz. Hel ente Pakistani? Sen Pakistan ırkından mısın? Naam, ene Pakistani. Hel ente min Suriye? Sen Suriye'den misin? Yani Suriye'de mi yaşıyorsun anlamında, ikamet anlamında. E, naam, ene min Suriye diye cevap verebiliriz. Ma'asselame, ma'asselame diye cevap veririz. Hoşça kal demek. Evet, ene ben demek, ente sen, enti müennes bayanlar için yine sen. Huve zamiri erkekler için o, hiye zamiri yine bayanlar için o, talibun öğrenci, müderrisun öğretmen, Tabibetun doktor. Nasıl bir doktor? Tay marbuta var. Dişilik t'si var. Mühendisetun mühendis, bayan mühendis. Haza ismu işare. Bu demek. Bu da bayanlar için. Bu demek. Burada kardeşlerim huve'yi farkındalık adına nerede olduğunu nerede göstermiş. Altta tabibetun. Bunda aynı şekilde hangisi olduğunu biz işaretleyeceğiz. Ente burada neredeyse, mühendisetun hangisi ise yanına ne yapacağız? Onay işareti vereceğiz. Bu şekilde yapılıyor. Burada bize aykırı olanı vermiş, çarpı koymuş. Biz burada diğerlerinde aykırı olan hangisi ise onlara ne yapacağız? Çarpı koyacağız. Enti müennes, müennes sen demek. Ente erkekler için o dolayısıyla aykırı olan bu. Aslında çok basit kardeşlerim. Bunları yaparız. Yine farkındalık adına buradaki ente karşı taraftaki aynı şekilde ente ile ne bulup eşleştireceğiz kardeşlerim. Bu mantıkta yapılıyor. Ma'ayı mesela bulalım. Ma'a nerede burada karşıda? Yine burada. Bu şekilde eşleştirmelerinizi yaparsınız. Huve talibun, o nedir? Öğrenci. Nasıl bir öğrenci? Erkek öğrenci. Hiye, bakın bize bunu öğretiyor aslında. Yine o ama bayan talibetun, kız öğrenci. Huve o müderrisun, o öğretmen. Hiye o müderrisetun, yine öğretmen ama nasıl bir öğretmen? Bayan. Ene ben Türkiye, Türk'üm. Ene min Suriye, ben Suriye'denim. Burada ırk, burada yerleşim yeri, ikamet. Ene mühendisun, ben mühendisim. Ene min Pakistan, ben Pakistan'danım. O müderrisetun, öğretmen. Nasıl öğretmen? Bayan bir öğretmen. Burada kardeşlerim Arapça yazabilmemiz için bize Arapçanın sağdan sola doğru yazıldığını öğretiyor. Bunları, bu okları aynı şekilde işaretleyeceğiz. Bu şekilde sonuna kadar işaretleyelim. Ellerimiz alışsın diye hangi tarafa yazıldığını yine bunları birleştirelim bu şekilde. Hepsini, sonra bunları da böyle teker teker yapalım kardeşlerim. Bunları da aynı şekilde yaparsınız teker teker. Bize Arapça nasıl yazıldığı ile ilgili pratikler yapıyor. Gerçekten çok güzel düşünülmüş.
Birçok alıştırma var. Tabii siz hepsini yapacaksınız. Birçok alıştırma var. Burada mesela harfin başlangıç, orta ve sonda yazılışını öğretiyor. Aynı şekilde bu harfin başlangıç, ortada ve sonda yazılışlarını bize öğretiyor. Bunların üzerlerinden geçeceğiz. Elimiz alışsın diye. Ben dijital bir kalem kullandığımız için kardeşlerim pek iyi yazamıyorum. Ama sizler çok güzel şekilde yazacağınıza eminim. Yine aynı şekilde bunları sizler de yaparsınız kardeşlerim. Evet, yine aynı şekilde bunların da ne yapacaksınız? Üzerlerinden geçilecek. Teker teker. Bu alıştırmaların hepsini yapalım. Burada bizden ne istiyor? Hangi harfle başladığını istiyor. Burada da hangi harfle başladığını istiyor. Aynı şekilde burada artık sondaki harfin ne olduğunu söylüyor. Burada da aynı Ra harfinde. Evet. Böylece kardeşlerim beyne yedeyk kitabımızın birinci ünite alıştırmalarını bitirmiş olduk. Allah Azze ve Celle'ye emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.